Hoş geldiniz. Canva'da bir kaydırmalı Instagram gönderisini veya profil puzzle'ını en kolay şekilde kalite kaybı olmadan ve ücretsiz olarak nasıl hazırlayabileceğinizi gösteriyorum. Bu videoyu izledikten sonra burada gördüğünüz gibi herhangi bir tasarımı kolayca kesmeyi öğreneceksiniz. Öncelikle Canva'da özel boyut seçeneğiyle 1080x3 yani 3240'a 1350 boyutlarında bir tasarım dosyası açıyorum. Daha sonra dosya, ayarları görüntüle ve cetvel ekle kısmından özel bölümüne geliyorum. 3 sütun ve 0 boşlukla cetvellerimi ekliyorum. Yeni açacağım Instagram sayfası için bir puzzle tasarımını daha önceden hazırlamıştım. Burada görüyorsunuz. Tasarım öğelerini buradan sayfama çekeceğim. Öncelikle arka plan rengini almak için arka plana tıklayıp Ctrl C diyorum. Ctrl V diyorum. Daha sonra sayfadan hepsini Ctrl C ve Ctrl V ile çekiyorum. Tasarımım bittiğine göre artık indirebilirim. Paylaş kısmından indir diyorum. Tasarımımı kaydedeceğim ve artık Figma tarafına geçebiliriz. Sırada Figma tarafı var. Ben Figma masaüstü uygulamasını kullandım ama aynı şekilde tablet ya da bilgisayarınızdan web sitesi üzerinden de yapabilirsiniz. Figma'da bir tasarım dosyasının içinde tasarım ile aynı boyutlarda bir frame oluşturuyorum. 3240'a 1350 olması gerekiyor frame'in. Buradan boyutları değiştirebilirsiniz. Frame'im hazır. Daha sonra Slice bölümüne geliyorum veya klavyeden S harfine tıklayabilirsiniz. Burada her bir parçam için bir slice oluşturacağım. Bunun boyutları da 1080'e 1350 olacak. En sola geliyorum. Tamamen yerleştirdiğime emin olduktan sonra, ki bu kırmızı çizgileri görmeniz gerekiyor, Ctrl C, Ctrl V ile iki tane daha slice'ımı oluşturuyorum. Şimdi tasarımımızı ekleyebiliriz sayfamıza. Ve tasarımı bulup buraya ekliyorum. Tasarımınızın frame'in altına geldiğinden emin olun. Yani şu şekilde ya da şu şekilde frame'in dışında kalmasın. Frame'in içinde dursun. Aynı şekilde slice'larınızı seçip tasarımınızın üstüne koymanız gerekiyor. Eğer altında olursa çalışmayacaktır. Üstüne bıraktıktan sonra 3 slice'ı da seçiyorum. Tek yapmanız gereken export bölümüne gelip dışa aktarmak. Gördüğünüz gibi dışa aktarıldı. Burada gördüğünüz gibi kullanabilirsiniz.